<laughs> Cuk diye oturdu bir de ya. Dur bir dakika. Dur lan bu ne ya? Bu nereden çıktı ya? Kapat lan etkinlikleri. Selamun aleyküm. Oğlum tam nahı koydum şık diye bir ses çıktı. Ses kaydı. Harbi mi? Harbi ses mi kaydı? Da- Selamun aleyküm. Ne oldu? Düzeldi mi ses? Ulan yayıncılığı unuttuk be. Harbi yayıncılığı unuttum. Az önce chat'e diyorum ki kaç bitrate veriyorduk. Aman ha. Merhaba abi. Aleykümselam. Oğlum benim chat'imin yeri meri hiçbir şey belli değil ya. Eko var. Sektir lan ne ekosu. Dün var ya beş saat test ettim. Eko meko yok. Hafiften böyle şey verdim. Ee, yankı verdim ki hani sesim daha düzgün çıksın diye. Düzeldi. <laughs> Siktirin lan dakika birden. Çok özledim. Bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeyim mi? Normalde böyle yayın falan ara verdiğim zaman hani oh moh diyorum özledim falan diyorum ama bir yandan dinleniyorum. Bu sefer harbi özledim ya. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir özledim ki. Dün böyle oturdum burada. Ay <laughs> çarptı. Dün gece oturdum böyle kara kara çete bakıyorum. Ulan diyorum. Nerede bunlar? Unutmuş da insanlar. Zayıflamışsın abi. Herhalde lan. Ne sandın bak. Görüyor musun? Bak bak. Biz boş durmuyoruz oğlum. Görüyor musun? Aa. O, oğlum yay, <laughs> insan yayıncılığa ara verince kilo veriyor amına koyayım ister istemez. O kadar hareket o kadar hareket bir noktadan sonra zayıflıyorsun. Durmadım ki oğlum hiç. Aboneleri görüyor musun? Bam güm bam güm. Şimdi şeyin testini yaparız dur. Bekle. Esvet ne diyor lan? Yankısı o. Esvet yankısı olmuş. Herhalde oğlum. Ne, ne diyor? Kendisi bir garip melek. Bak gördün mü? Boğazım dinlenmiş. on gün yayın yapmayınca rahatlamış boğazım. Ne yapıyorsunuz? Nasıl olmuş arkası? Şşş. Dur lan dur. Bekle. Kamerayı kapattım. Yine kapattım. Kendisi bir garip melek. Oğlum bu yalnız küçük şu an ya. Biraz daha büyüteyim. Nasıl? Oh! İlk daş mı? Kaç?
Biri benim kaçak şeyi kullanmış amına koyayım. Doğalgazı kullan. Bu mümkün değil ya. Neyse. Dur ona ona, ona bulanık mı? Arkası blurlu oğlum. Ne bulanık? O İgdaş Klaf o bir baksana sizin. Ne o? Neyse konuşuruz onu ayrı. Abi arka bulanık. <laughs> Oğlum arkası bilhassa bulanık. Amına koyayım. Blur var blur. D S L'lerin olayı o zaten. Amına koyayım bir buçuk yıldır arkası bulanık yani. Bunu şu an mı fark ettiniz? Al. Burası ister istemez bulanık çünkü ya uzak mesafe yürüyeyim diye göstereyim diye şey yaptım. Ay ulan özlemişim yayın yapmayı be. Ekrandaki sinek kim? Bilmem kendininkini mi gördün? Aboneme laf at. Başka bir şey mi demek istedin acaba ya? Ben laf koydum ama eğer hani kötü niyetle yazmadıysan şey yapma, üstüne alınma. Oğlum bak on gündür dinlenmiş bir beyinle karşı karşıya. Dinlenmek dedim hani yoruldum tabii ama hani yayın olarak dinlendim ya. Hani böyle tak tak. Böyle lafı koyduğun gibi reaksiyonu alırsın. O ne demiş lan öyle? İlk ve son insanların kurtarıcısı, yüce mükemmel doğunun ve batının fatihi, kuzen ve güneyin koruyucusu, pleblerin gözdesi, Mareşal ilk halife, kudretli orgeneral Tuğkan Tuğkan, fantastik herkesin sevgilisi Tuğkan abim hoş geldin. Eyvallah kardeşim. Kupa hoş. Dün aldım. Bak kupanın güzelliğine bak, görüyor musun? Farklı versiyonunu da aldım. Şimdi bu arka plan daha bitmedi. Bu hiçbir şey yapamadım. Bir tek kaplama yaptım. Hatta size dur ışık da açayım. Bu aydınlık kullanmak istediğimiz zaman böyle yaparız ama ben karartıyorum ki şey olsun. Böyle daha ön planda durayım diye. Dün birkaç deneme yaptık. Herkes geldi. Ee, en iyi en iyi şekliyle bu oldu. Bu arada yan oturuyorum. Normalde kameranın açısını biraz değiştirdim. Çok sinirim bozuluyor. Önde ya amına koyayım. Sinirim bozuluyor. Eskiden Her bir metre yükselttiğimde dört kilo azalıyordum ya. <laughs> Şimdi aşağı indirdim. Kameraya bakamıyorum. Çok utanıyorum. Siktir edin. Alışırız. Bu ışıkları falan açmayacağım tabii. Normalde şu yerdeki ambiyans aydınlatmalarını istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Daha hueleri de takmadım. Kaloriferin tipi çok çirkin duruyordu. Oraya depresyon battaniyesini koydum. Onun dışında işte Airsoft'lar orada, Cengiz burada, logo orada, daha hiçbir şey yok. İdare edin. Hayırlı olsun abi. Eyvallah arkadaşlar. Neyse çok şükür. Çok şükür atlattım. Yani o kadar ani. Bu ne lan bam güm bam güm. Artık abonelerin veya diğer alertlerin sesini duyabiliyorum. Bana donate atan, bana bit atan, bana host atan, her ne bok, hatta birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl kim neyi değiştiriyorsa, kim neyi yeniliyorsa artık duyuyorum. Şu an mesela Pataküt'e on iki ay üstü abonelerin geldiğini görüyorum. Onu baştan bir söyleyeyim. Başka da bir bok yapmadım. Şurada ufak bir e, mutfağım var zaten biliyorsunuz. Ondan sonra küçük bir de tuvaletim var. Burada yaşayacağım. Langırt var. Langırt'ı arkaya koyamadım. E, çirkin durur diye. Kara kara düşünüyorum ne yapacağım diye. Üç güne kapatırsın abi. Yok lan alışırım. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Yani birileri bir şey yolluyor. Reaksiyon istiyor. Sen dünyadan haberin yok. Streamlabs'ten bakıyorsun, orada birikmiş beş saat geçmiş. O benim çok canımı sıkıyordu. Düzelttim onu. Luniz ne yapıyorsun kardeş? Evet, abone sayısı düşmüş. Bayağı düşmüş. dört bin abone gitmiş şerefsizler. Alt tarafı on gün, alt tarafı on gün yoktum ya. on iki bine düşmüş ya. Düşsün düşsün bir şey olmaz. O on iki K'ya az diyorsun. Oğlum on iki K'ya az demiyorum. Diyorum ki dört K düşmüş on günde. Bu normal bir rakam değil. Ev vlogu çekeceğim lan. Tamam çekeceğim size. Ev vlogu da çekeceğim. Bu bura oda çekeyim mi buranın vlogunu? Ekipmanım yenilendi. Bak bir sürü şey geldi buraya. Alev bastı beni oğlum. Ben yayıncılık, stres. Garip bir şey oldu ya. Sanki böyle ilk defa sahneye çıkıyormuşum gibi. Çok garip. Sigarayı bıraktım. Çalışmıyor.